Haydir Rabbimiz, kayyumdur Rabbimiz. Kulunu tutar, ayağa kaldırır. Hak yolunda sabit kılar, daim kılar. Aciz ve zayıf olduğu halde bütün dünyalara meydan okuyacak bir kuvveti ona verir. Allah'a itimadımız tam olsun inşallah. Allah yolunda halisane yürüyelim. Rabbimizin rızasına ermek en büyük nasiptir. İnsanlar tabii türlü türlü yaratılmış. Kimisi kaplumbağa sever, kimisi balık sever, kimisi aslan sever. Herkesin sevgileri farklı farklı. Ahirete dönen bakışları da ona göre farklı. Kimisi cennete giden yolu ben yürüye yürüye, sürüne sürüne teperim der. Yolu o tarafı olduğu için kimse ona itiraz etmez. Maksadı güzel dersin. Ama sürüne sürüne gitme bak seni daha hızlı. Yok ben sürüne sürüne gideceğim. Yapacak bir şey yok o zaman. Yılan tipinden olana sürün diyeceksin. Tazı tipinden olana koş diyeceksin. İnsan tipinden olana yürü diyeceksin. Melekuta açılana uç diyeceksin. Bu şekilde hakka giden kullar var. Herkes nasılsa ona göre. Bize lazım olan en ulu kullara doğru dönmek ki en hızlı gidişin yolunu bilmek. Onun için biz Allah ehline dönmüşüz yani. Çünkü onlar Allah'ı tanıyan kullar. Tanıdığı için Allah'ın rızasının nerede olduğunu çok iyi biliyorlar. Ama tabii bu Allah'ın lütfu Celle Celaluhu kullara değişik değişik dağıtılır. Bu rahmet yağmuruna kimileri tamamen erişmek için her yerine değsin, her yeri bir nasip alsın diye tamamen kendini bırakır. Kimisi de o rahmet yağmurunun altında şemsiyeyle dolaşır. Serinliği bana gelsin yeter der. Kimisi evin içinden seyreder. Bana seyri yetiyor sadece. Uzakta olsun da ben içeriden ona bakayım. Onun için yağmuru almış, her yerinde olu nüfuz edip de rahmete dalmış kul şemsiyenin altında olana ne bu şemsiye diyor? Çek şunu üzerinden. İçeriye girmiş ya bir çık dışarıya diyor. Diyecek bunu çünkü aldığı lezzet, aldığı haz bilahat yani sınırsız. Öteki de onu almadığı için ne ıslanacağım, ne şey yapacağım, ne zorlanacağım deyip evin içinde kalır. Bu noktada dua etmekten başka bir yol yoktur. Allah nasip tayin eylesin ki ona erişsin yani. İmam Rabbani Hazretleri Şeyhi Muhammed Baki Hazretlerine mektup yazıp durumu arz ederken bak demişler ki cemaatimizin içerisinde mukarreblerin yoluna girecek kimseyi göremiyorum. Bak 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 bak. Bir tek yakınlarımdan bir tanesi diyor benim ayağımı kaldırdığım yere basıyor. Herhalde Muhammed Masum Hazretleri kastediyor. Halifesi yani.
Diğerlerine bakıyorum, yani güzel yola gidiyorlar. Tabii bu tarikatta ebrar yoluna girmişler. Bu da çok güzeldir tabii ki. Ama diyor mukarreblerin yolunda gidecek bir halleri yok. Şeyh Naz ediyor bunu direkt. İşte onun için kullar farklı farklıdır. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu bize anlatmak vazife diye anlattırıyorlar. O anlatılanın en üst derecesinde olanı alacak var, altındakini alacak var, en altındakini alacak var. Herkes nasibine göre. Bu nasibin tayini tabii ezelde oldu ama senin de halin o nasibin ne olduğuna biraz ışık tutuyor. Sen orada baktığın zaman zahirde kalıyorsan zahirini düzeltecek adamsın. Kalbe bakmayı, kalbi halin güzeline bakıyorsan kalbe doğru biraz yönelecek adamsın. Yok, sırran gelen sözlere doğru aşinalığın varsa o zaman sırra yönelecek adamsın yani. Hepsi kademe kademe, mertebe mertebe. Kur'an-ı Kerim'in manasında mesela mealini dinleyip hoşnut olan vardır. O da güzel midir? Güzeldir. Allah'ın kelamı çünkü o. Neticede okyanustan bir bardaktır meal. Bir bardak yine Allah'ın okyanusundan içtin. Ne derler? Mübarek olsun derler. Ama ötekisi yok, ben bu kadarla yetinemem. Ben Allah'ın mana okyanusunda bir bardak bana yetmez. Bana kazan kazan getirin diye söylediği vakitte o biraz daha derin tefsir. Mealden biraz daha geniş bir tefsir. O kadarını. Öteki daha da, daha da, daha da bir vakitten sonra bütün tefsirleri kenarıya çekin. Kalp konuşsun. Kalp şerh etsin Allah'ın kelamını. Uçsuz bucaksız o tefsirler Allah'ın idare ettiği o kalpten yayılsın her tarafa diye ister. Allah'a bırakmış kendini demek oluyor yani. Allah'ın idaresindeki kul. O zaman onun kalbini Allah söyletiyor. Subhanahu ve Teala. Allah'ın söylediği ve söylettiği o ulu manaların bir haddi hesabı yok. Ona doğru gider yani. Herkesin haline göre bu tayin.